Merhaba arkadaşlar. Bugünün ilk videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere Ocak iki bin on dört favorilerimden bahsedeceğim. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Görüşmeyeli bayağı bir zaman oldu çünkü. Çok özledim sizi. Hemen bir video yapmak istedim. Ee, bu ay benim için çok güzel bir ay oldu favori olan ürünler açısından. Çünkü baya baya çok severek kullandığım ürünler var. Bu yüzden hemen size göstermek istedim. İlk olarak fondötenden başlıyorum. Rimmel London'ın Match Perfection fondöteni S P F on sekiz içeriyor. Şöyle otuz mililitrelik bir ürün. Rengim de üç yüz Sand rengim. Şu anda da hatta yüzümde var. Gayet tenime uygun bir rengi var. Yapısını çok seviyorum. Ve yüzümde duruşunu çok seviyorum. Ve gerçekten tekrar tekrar alacağım bir ürün. Genelde kuru ciltler için önerilen bir ürün. Fakat benim yağlı cilt olmama rağmen çok seviyorum. Ee, bunun altına yüz bazı olarak The Balm'ın Time Balm'ını kullanıyorum. Bu <clears throat> ürünü gerçekten çok severek kullanıyorum. Mat bir ürün ve kadifemsi etki yaratıyor yüzde. Bu yüzden çok severek kullanıyorum. Hatta şöyle bir yapısı var, görüyor musunuz? Bununla beraber sürdüğüm zaman bu fondöteni yağlanmayı önlüyor. Ve bu iki ürünü gerçekten çok çok severek kullanıyorum. Tekrar tekrar alacağım ürünlerin arasında yer alıyor. Sonra gene aynı seriden bu ikisi bir arada hem kapatıcı hem de highlighter olan bir ürün. Tabii ben bunu sadece, sadece highlighter olarak kullanıyorum. Bunu sürmeden önce başka bir kapatıcıyla yüzümdeki kusurları kapatıp ondan sonra bunu sürüyorum. Bu da gerçekten güzel bir ürün. sıfır kırk numara Soft Beige, en koyu rengi. Biraz tenim koyu bir renk çünkü. O yüzden hep koyu ürünleri tercih ediyorum. Ee, sonra bu Flormar'ın kapatıcısını kullanıyorum. Benim e, göz altında problemler var, koyuluklar var. Onları kapatıp sivilce izlerimi kapatıyorum bununla. Bu da Tricolor serisinden sıfır beş numara. Bu bayağı bir eski.
Yapısını da kapatıcılığını da gerçekten çok severek kullanıyorum. Ee, bir diğer ürünüm ise iki tane maskara. Essence'ın Get Big Lashes maskaralarını gerçekten çok seviyorum. Bu ayda çok sıklıkla kullandım. İkisini karıştırıp kullanıyorum. Ve o zaman sonuç daha mükemmel oluyor. Ee, bunu biliyorsunuz, bu yeni çıkan rimeli. Şöyle fırçası var kocaman. Bu hem daha siyah, ekstra yoğun siyah olanı. Bu da normal Get Big Lashes Waterproof Volume maskarası. Bunun da fırçası şöyle tombik. Ee, bu iki maskarayı çok severek kullanıyorum. Tekrar tekrar da alacağım bir maskara. Bu maskaranın sevmeyeni de çok ama ben gerçekten bayılarak kullanıyorum. Bana verdiği görüntüyü de çok seviyorum. Ee, sonra The Balm'ın Insane allıklarından ee, bu şöyle ismini göstereyim. Okuyamayacağım çünkü bu mor rengini çok çok severek kullanıyorum. Hem allık olarak hem de far olarak. Bu ayda sıklıkla kullandım. Şöyle küçük bir aynası var. Cidden yapısı çok güzel. Şöyle rengini göstereyim. Rengi çok güzel. Tekrar tekrar alacağım bir ürün. Tabii allık bitirmek o kadar kolay olmuyor ama çok severek kullanıyorum. Sonra bu ay makyajımda The Balm'ın Bon Jovi paletinden yaptım. Far sürmek istediğim zamanlar. Ee, zaten görmüş olduğunuz üzere şu Alice Cooper rengi birazcık göçtü. Onun dışında Metal Eyes, şu griyi de çok fazla kullandım bu ay. Ee, onun dışında şu rengi de çok kullandım var. Genelde bir baz oluşturup sonra rengi üstüne sürüyorum. Bu palet oldukça güzel bir palet. Kesinlikle indirimlerde de güzel bir fiyata geliyor. Şöyle iki tane lip cheek, e, Frat Boy altlık, Marilyn aydınlatıcı ve on iki tane de fardan oluşuyor. Hmm, gayet başarılı bir ürün. Hmm, severek de kullanıyorum.
Hmm. Sonra Flormar'ın bu pudrasını çok severek kullanıyorum. Terracotta Powder yirmi bir numara. Biraz ışıltılı bir pudra. Eğer ışıltı sevmiyorsanız size göre bir ürün değil. Hafif böyle, şu anda da var, ışıltı var mı bilmiyorum ama benim çok çok severek kullandığım ürünlerden biri. Şöyle hafif de birazcık dibini gördüm. Tekrar alabileceğim bir ürün ama başka markalardan denemek istiyorum. Gerçekten güzel bir ürün. Bu ay kendisiyle tanışmış oldum. Ee, Ekelips'in şu tırnaklarını, takma tırnakları. Gerçekten güzel tırnaklar. Fakat benim tırnaklarımın etlerini yara yaptı. Şu şekilde uhusu çok yara yapmaya müsait bir uhu olduğu için bir alana bir bedava kampanyasından almıştım. Çok severek kullandım. Görmüş olduğunuz üzere tırnaklarım hep yara. Biraz hava alsın diye çıkarttım. Gerçekten fiyatına göre başarılı bir ürün. on buçuk lira gibi bir fiyatı vardı. Severek kullandım bunu. Madem tırnaklardan devam ediyoruz. Şu iki ojeyi sürdüm. O tırnakları kullandığım zamanlar. Flormar'ın üç yüz on üç numaralı siyah ojesi. Golden Rich Color serisinden de otuz üç numara. Gerçekten güzel bir renk. Bunu çok seviyorum. Bu da güzel bir siyah. İki tane kalem kullandım. Ben dudaklarımı bu Flormar'ın e, iki yüz otuz üç numaralı kırmızısıyla çerçeveledim. Bu ay hep kırmızı kullandım çünkü. Gerçekten çok yumuşak bir kalem ve yumuşak dudak kalemlerini çok seviyorum. Görmüş olduğunuz üzere de küçülttüm bayağı. Sonra Flormar'ın yine yüz bir numaralı siyah göz kalemi. Şu anda da gözümde var. Ee, bu kalem de yumuşak olduğu için bunu da çok seviyorum. Ben genelde dudak ve göz kalemlerinde yumuşaklık seven bir insanım. Ve bu yüzden de kesinlikle tercihim Flormar'dan yana. Hatta bu ay favorim değil ama genelde de kullandığım Rimmel London'ın Scandaleyes kalemlerinden siyah olanı da, da çok seviyorum, kullanıyorum. Ama bu ay favorilerimde yok. Hmm. Sonra şu Anev'in Vitale serisinden göz kremi. on beş mililitrelik deneme boyamı. Göz kremi değil, yüz kremi, nemlendirici kremi pardon. Çok severek kullanıyorum. Ve gerçekten güzel bir şekilde yüzümü nemlendiriyor. Bunun yaş sınırlaması yirmi beş artı üstü yaş ama ben gerçekten çok severek kullanıyorum. Yaşım yirmi beş olması halde güzel bir şekilde nemlendiriyor. Hiçbir sorun yaratmadı. Tekrar tekrar alacağım. Madem yüz ürünlerinden bahsettik. Garnier'in bu Saf ve Temiz serisinden temizleme jelini aldım. Ben genelde böyle hmm, sıvı tarzda yüz yıkama jelini kullanıyorum. Bu aralarda düzenli olarak kullanmaya başladım. Güzel bir ürün. Ee, gözenekleri sıkılaştırır ve pürüzsüzleştirir diyor. Yaklaşık bir haftadır düzenli olarak kullanıyorum. Gerçekten de gözeneklerimi sıkış, yani pürüzsüzleştirdiğini düşünüyorum. Ve yağlanmayı da giderdiğini düşünüyorum. Böyle yüzünüzü yıkadığınız zaman ferah bir nane aroması var içinde ve o yüzünüzde kalıyor. Çok güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. iki yüz mililitrelik. Tekrar alabileceğim bir ürün. Severek kullanıyorum. Hatta bu ay indirimde Watsons'ta. Hmm, on lira gibi bir fiyatı var. Ayrıca Garnier'in yeni ürünleri gelmiş. Ee, severek kullandığım bir ürün. Sonra Watsons'larda satılan Pure Beauty serisine ait tonik. Gerçekten güzel bir tonik. Kokusu, yüzüme verdiği his, nemlendirmesi, onu çok severek kullanıyorum. Tekrar alacağım bir ürün. Hatta yediğim de var. İndirimden üç liraya almıştım. Severek kullanacağım. <laughs> Sonra bu Fa'nın deodorantı yetmiş iki saat kalıcı olduğunu söylüyor. Sport Double Power diyor. Gerçekten ter önlediğini düşünüyorum. sekiz çarpı dördün bir tane kokusunu kullanmıştım. Fakat o bunun kadar güzel ter önlemiyordu. Bu severek kullandığım bir ürün. Sonra bu ay e, Arkonem mango, mango ve mandalinalı el kremiyle tanıştım. Yani gerçekten çok güzel. Kokusu kalıcı, yapısı güzel. Ellerim çok kuru benim kışın. Ve gerçekten çok severek kullandım. Kesinlikle tavsiye ederim. Her zevke ve zevke hitap eden bir ürün. Böğürtlenlisi var, fındıklısı var, zeytinyağlısı var. Gerçekten güzel bir ürün. Tekrar alacağım ürünlerimin arasında. Son üç tane ürünüm kaldı. Biri Golden Rose'un Dip Liner'ı. Ben eyeliner çekemiyorum. Daha çok ince uçlu dip liner'lar çekiyorum. O yüzden bunu da çok sevdim. Siyah ve mat oluşu beni çok mutlu etti. Güzel bir ürün. <clears throat> Bu ay baya baya iki tane şu güzel ruju kullandım. Aldım. Bu ilki Golden Rose'un Perfection serisinden iki yüz yirmi altı numara. Şöyle güzel bir kırmızı. Birazcık ucunu yedi. Şu şekilde içinde görmüş olduğunuz üzere. Severek kullandığım nemlendirme özelliği olan bir ruj. Ve bu yüzden dudaklarımı kurutmadı. O yüzden severek kullanıyorum. Tavsiye ederim. Bir diğeri ise Kate Moss'un görmüş olduğunuz üzere şu kadar kalmış olan e, Kiss of Life isimli yüz on bir numaralı mat kırmızısı. Gerçekten çok güzel bir kırmızı. Severek kullanıyorum. Tekrar tekrar alacağım ürünlerden biri. Ee, benim Ocak ayı favorilerim bu kadardı. Eğer benden istediğiniz başka videolar varsa bu videonun altına lütfen yazın. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kesinlikle yorum bırakmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum.